Aha Ronaldo biraz ağır kaldı. Olsun.
Arsenal have it back and they can go again.
Hernandez tekrar. Ro Na Ronaldo ne yapıyorsun? Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi dört, eFootball iki bin yirmi dörtte maç oynayacağız. Bir etkinlik varmış Unlimited diye. Normal rüya takımımızla oynuyormuşuz. Bu maçı da kazanırsak büyük ihtimalle bir iki yüz yirmi falan e, şeyim olacak benim, puanım olacak. Gold'un adı neydi ya? PES Coin. Coin'im olacak neredeyse iki yüz yirmi falan. O PES Coin'lerle oğlum size oyunu vermedim lan. Takımı gösterdim de oyunu vermedim, kusura bakmayın. Bir, e, bir iki yüz yirmi falan PES Coin'im olacak. Bir etkinlik daha vardı. Ona, o da üç yüz falan veriyor. beş yüz falan olur, size güzel bir top açılımı yapacağım. Belki birazcık da cebimden para yüklerim. Bir beş on tane top açacağım size beraber. Ee, ama bakacağız şimdi. Şu anlık öyle bir fikrim yok. Şu anda alma fikrim yok. İlk önce bir e, şunları tamamlayıp şeyleri almam lazım. Karşı takım bizden bir tık güçlü. Ee, B R Mirko diye bir adam tanımıyorum. Zaten nasıl tanıyayım? Evet, takımdan formalar karışmaz bence. Oyun planı ediyorum. Ronaldo var, Neymar var, Mbappe var, Ayvası var, Narı var.
Ayvası var, narı var.
And the fans puff out their chests proudly.
Maçı kim başlıyor? Maçı karşı taraf başlıyor. Griezmann.
The San Siro for nigh on a century, Milan's power base, the ultimate status symbol of their glorious history.
Grizu. <laughs> Griezmann başladı. Mbappe'de kaldı top. Mbappe, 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 Mbappe.
And as you can see, we've already started here.
Bizde kalır mı? Kaldı. Kimmiş? Oynadı Ronaldo. Ronaldo! Cristiano de Johnson Ronaldo.
Real rude awakening.
Çok seri başladık. Oha, bizim takım formaya ne olmuş la bizim böyle? Bizim böyle bir formamız mı var?
They just didn't say on heels rather than toes.
La benim takım Arsenal'di.
You work on your training ground time and time again, and
B R M ne hangi takım? Arsenal'e ne oldu?
Baba sana ne olmuş baba?
Aa, takımım Arsenal'di benim.
somewhere, but they'll have to go again.
Sanki bir tık oyun mu takılıyor? Uy! Mbappe'ye bak. Mbappe sen öyle artistik yaparsan ama gole gelir.
Mbappe squeeze it through.
An. Bok gibi attı pası.
He won't be happy with that one.
Jorginho. Uf. Kounde'de kaldı.
Looking for the run.
Griezmann oynadı Mbappe.
Aimed beyond the defence.
Mbappe orada var. Hernandez. Hernandez oynadı. Kimmiş? Kimmiş oynadı?
Kimmich.
De Jorginho. Jorginho oynadı. Kevin De Bruyne.
Arsenal have hit the front early, a foothold in the game.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne.
Well, this is all down to a big team commitment to exercise a man.
Oynadı Mbappe. Mbappe. Hayır ya. Ananı.
Ronaldo with a definite foul there.
Ananı ananı ananı. Aa, sarı yedik.
Oh, it's not.
Umarım takılma benim bilgisayarımdan dolayı değildir. Bilmiyorum artık ne yapacağız.
Kimmich.
Takılma var mı yok mu onu da bilmiyorum gerçi.
Arsenal leading here thanks to that early goal.
Belki de yoktur şu anda. Aha.
one nil the score.
E, Griezmann'ın önüne. Kyle Walker kapattı önünü.
Griezmann.
Kyle Walker. Jorginho oynadı.
Jorginho is the team's great visionary.
Kevin kimmiş? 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 Kaptırdı. Orada Griezmann.
Threads one in.
Griezmann. Hernandez ayak koydu.
Griezmann unable to make it happen for all his good intentions.
Çıkamıyor. Reisiti. Mbappe çok güzel gördü. Cucurella var. Kounde arkasında.
He is through here.
Mbappe açtı ormanı.
Lights up big!
Neymar.
No, not Milan really are making good use of that right-hand side.
Neuer. Hemen başlattı oyunu. Ronaldo'yu doğru. Ronaldo oynadı Neymar.
The light is very much the colour green.
Neymar oynadı. Kimmiş? Kimmiş oynadı tekrar Ronaldo.
Look, it's the width that's providing this momentum, and, and they look set to further exploit.
Neymar, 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 Neymar. Ça ça Neymar skillslerini kullandı ama hiçbir şey olmadı.
Really aren't convincing right now. It has to start in defence, but the whole team needs a wake-up call.
Bok gibi oldu. Evet. Mbappe, Mbappe geçti. Mbappe. Ya hayır, önüne kayacaktım.
Found a way through.
Hayır. Verme kartı, kırmızı verme.
And the whistler's gone for a reckless challenge there.
Sarı ver, tamam. Oynadı Jorginho. Jorginho atağa katıldı.
And it's Jorginho.
Jorginho. Jorginho. Süratli.
It's a sweet ball, that.
Ronaldo oynadı.
Now it's Mbappe.
Tekrar Ronaldo. Vuramadı Ronaldo. Kevin De Bruyne indirebilecek mi?
Ronaldo quick to recover this.
İndirdi.
Gets a good foot in.
Neymar. Ronaldo.
Oh, he's going to be first to this.
Kevin De Bruyne.
Chooses to go back.
Lan.
Here's Messi.
Hernandez. Ronaldo'nun önüne doğru.
Really needed to concentrate on protecting the ball.
Ronaldo oynadı Kylian Mbappe. Offside mı? Değil. Mbappe gidiyor.
Then again, he was being very closely marshalled.
Çok düşerken vurdu. Güzel bir orta olmadı.
Keeper's ball.
Hernandez. Ronaldo tekrar. Aha, Ronaldo biraz ağır kaldı. Olsun.
Arsenal have it back and they can go again.
Hernandez tekrar. Ro. Na Ronaldo ne yapıyorsun?
Kimmich.
Kimmiş? Oynadı.
He could be in here.
Cristiano Ronaldo'nun önüne.
Well read, nice interception.
Ronaldo alamadı. Ama orada var Jorginho.
The most accurate pass.
Orada gördü Mbappe'yi. Mbappe seri oynadı. Ronaldo, Ronaldo. Kimmiş'in önüne oynamak istedi. Olmadı, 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 olmadı.
A slightly better ball would have led to a very different outcome there.
Çok güzel. Hernandez Mbappe'ye geçit vermiyor.
Look, the game is full of...
Oynadı Mbappe. Mbappe'de Mbappe'den Messi.
Now it's Messi.
Messi. Çok güzel geldiler. Geliyor. Kaç takım geliyor.
Messi. He could be...
Kaydık.
He's got the shot away!
Messi atamadı. Messi. Babaannesi kaşar Messi. Messi versus Ronaldo maçı. Ananı avradını.
Milan with their first corner. The first of the game for either side, actually.
Duchacha. Oradan hemen kimmiş?
And that has earned a reprieve for the time being.
Cristiano Ronaldo. Kimmiş?
Arsenal can start a counter here.
Neymar.
He's found a way through.
Oynadı De Bruyne.
Great ball, and he's in here.
De Bruyne.
Shapes to shoot!
Cristiano. Oha!
And there's the goal they've been looking for.
Duchacha. Duchacha. Oha, bunu izlet bize lütfen, izlet.
And he's got to be too grateful to capitalise on the keeper's mistake.
Oy! Boş kalede olsa voleyi çaktı Ronaldo.
Thing to learn, whether you're a striker or not.
Çok güzel, çok güzel.
Just anticipate
İlk yarı bitiyor iki sıfır.
for half-time. Half-time on a comfortable two-goal cushion.
Mükemmel bir üstünlük kurdu Ronaldo şu anda. Adeta domine etti takımı.
Whistle goes, and we start the second half.
Hernandez oynadı. Neymar. Neymar oynadı, kimmiş? Kimmiş? Jorginho oynadı Neymar'ı tekrardan.
Looking wide, Neymar providing an outlet on that flank.
Neymar. Açtı Ronaldo'nun önüne. Ronaldo.
And it's Jorginho.
Jorginho. Oo, hiçbir şey yapmak istedim, yapamadım. Sıçtık şu anda.
And the counter is on.
Ama Costa Curta var o da. Costa Curta. Jorginho. Defansa yardım ediyor.
Good play on the left-hand side here.
Jorginho Neymar'ı taciz etti. Olmadı. Ronaldo çok kötü bir pas attı Neymar.
To set free a runner.
Messi, Messi tebrik ediyor arkadaşını. Bak istedim, olmadı.
There it seems.
Kyle Walker.
Spread it left.
Çok güzel top kesiyor karşı taraf.
Interesting ball.
Geliyor Neuer.
He can run onto it. Neuer gets Without sophistication.
Mbappe.
Mbappe. And there's his chance to lead the counter.
Mbappe. Mbappe içeri doğru hızlıca gidiyor. Mbappe oynadı. Kimmiş?
He's in a good position here.
Kimmiş? Lan yapma lan, yapma lan, yapma lan, yapma lan.
Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Çekip vuracaktım ne güzel ya. Aha aldı Costa Curta, Costa Curta, Costa Curta, Costacurta. Costacurta oynadı. Mbappe, Mbappe açtı ortayı.
Mbappe
O da indirdi. Neymar! Nereye vuruyorsun Neymar? Taca gitti top.
Taca gitti top.
Kimmiş var orada? Bir oyuncu değişikliği istiyoruz sanki.
Fiddles it through. That will annoy the manager.
Costa Curta.
They're making themselves too predictable here.
Kevin De Bruyne.
Gets his pass away.
Ronaldo! Yapma lan Ronaldo. Ronaldo Johnson, Ronaldo. Hemen Kyle Walker indirdi.
Well, that's been cut out. Well played.
De Bruyne. De Bruyne aldı. Yapma yapma yapma. Ayağından çok açtı topu.
Now it's Neymar.
Costacurta. Yapma yapma. Bizde kaldı Kyle Walker.
Walker kept his eye on it, and he's there.
Kyle Walker oynadı. Costa Curta, Costacurta.
That is ended up in no man's land.
Oynadığı yerde Mbappe'ye geldi top. Costacurta.
De Bruyne. Can he get it through?
Mbappe, Mbappe açtı ortayı. Ronaldo!
Massive leap!
Ronaldo etreye mi gidiyor? Penaltı! Penaltı mı ver?
Well, that has not gone well. And he's gone back to Bruyne!
De Bruyne! <laughs> Vur Ronaldo, Ronaldo epik at, Ronaldo! Haydi kurban olalım.
Griezmann.
Orada var Hernandez. Hernandez oynadı.
And here's Neymar. Skillfully cut out. He is so at ease on the ball.
Costacurta. Çok iyi domine ettik oyunu. Mbappe açtı ortayı.
Played into the middle.
Ronaldo. Vur Ronaldo. Bir oyuncu değişikliği olsun ya.
Good take by the keeper. He's read that well. No, that's been intercepted.
Kyle Walker. İzin vermedi almasına. Geliyor mu? Karşı taraf gelemedi. Costacurta oynadı.
Looking for options for movement.
Çok seri oynadı. Ronaldo! Ronaldo! What is this Ronaldo?
Now that caused a worry or two.
Bunu atman gerekiyordu.
Well, he's furious.
Oha! Ha doğru. Ronaldo ölmüş ama Ronaldo devam edecek ya. Biz sol açığımız karşıda çıkıyor mu? Çıkma! Hayır çıkma! Ezrik atacağız, çıkma! Allah belanı vermesin senin. Çıktın ya. Oo tertemiz. İlk maçtan aldık vallahi cipimizi. Bizi çok yormadı da. Kısa bir video oldu galiba. <laughs> Kaç dakika oldu video? Arkadaşlar benim çok fazla şeyim var. Bakın hemen size bir şuraya gireyim. Çok fazla G P'm var. Göstereceğim size. bir milyon sekiz yüz yetmiş bin G P'm var. Bu G P'yi ben nerede kullanacağım? Sadece teknik direktör mü alabiliyorum ve de sadece G P ile futbolcu mu alabiliyorum? Başka yapabileceğim bir şey yok mu mesela? D P alamıyor muyum? Hani antrenman puanı alamıyor muyum ben bu G P ile? Burada çok güzel futbolcular var. Bunlardan birisini al. Bunlardan biraz alacağız. Birazcık da para biriktireyim ben. Bu, bu arada birisi bana bir şey demişti. Ronaldo'nun neden ben doksan altı olmadığını sormuştum. O da teknik direktöründen dolayı olduğunu söyledi. O yüzden teknik direktörü değiştireceğim bir. Yeni menajer alalım bir. Bak o kadar G P'miz var. Bari güzel menajer alalım. Ee, sözleşme. Menajer listesi. Mesela bu neymiş? Top çevirme oyunu. Oynar mıyız? Oynarız. Ben kontrol atak da yaparım. Top çevirme oyunu da yaparım. İkisini de severim. Anlaş diyorum buna. beş yüz altmış bin G P.
Herhalde iyi bir adam ki beş yüz altmış bin G P istiyor. Şimdi tekrar oyun planına geldim. Taktik e, hocamız dedim. Menajer değiştir. Luis Roman. Onayla. Ne oldu? iki bin dokuz yüz oldu şeyimiz de. Taktikler. Oyun tarzı. Oo, Ronaldo çayı da, oha, bunlara ne oldu? Oha, takıma bak. Ne? üç bin oldu gücümüz. Yuu. Ulan bu kadar basit miydi bu iş? Dokundum ve oldu. Ohoho. Takıma bak, sadece takımın oyun tarzını değiştirdim. Oha. Oha, ben bu böyle oynamak varken ben gidip Ronaldo doksan iki iken oynuyordum. Defans doksandı. Yedekler de uçtu. Takım çok güçlendi. Seviye antrenmanı, seviye basabiliyor musunuz Ronaldo şu anda? Var mı bir şeyimiz? Bunu da basalım. Antrenmanı gerçekleştir. Ronaldo doksan sekiz yapalım bari. Oyuncu eylemleri. Oyuncu ilerlemesi. Ee, birazcık daha bir tık hızını arttıralım. Bir de ee, birazcık daha şutunu arttıralım ya. doksan dört oldu, yani kaç oldu? doksan sekiz. Oha oha. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Sadece altı tane başarım kalmış. Buradan altı tane başarım yapmamızı istiyor. Bunu yaparım. Bu ikisi bir iki güne falan size şey gelir büyük ihtimalle. Bir iki güne değil de bir iki gün sonra ben çekerim. Size ne zaman gelir bilmiyorum. Topu açılımı gelecek ama. Ama on numara oldu takım ya. Bu arada size şimdiden söyleyeyim, video sıralarında birazcık karışma olabilir. Hani e, bazı videoları önceden çekiyorum. Onlar birazcık geç gelebilir. Yani kusura bakmayın. Şu yandaki e, eFootball işaretiyle kırmızı olan para ne işe yarıyor? Onu da bana söyleyin lütfen. Onu da anlamıyorum. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok PES istiyorsanız bunu aşağıdan beğenerek sağlayabilirsiniz. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.